C altmış üç A M G için gittiğimiz Faro'da bizi bir A M G daha bekliyordu. C dört yüz elli A M G. Artık Mercedes'in alt markası olarak konumlandırılan A M G, model yelpazesini hızla genişletirken farklı alternatifler ortaya koymayı da ihmal etmiyor. A M G yetkililerin açıklamasına göre C dört yüz elli A M G, A M G markasına giriş modellerinden biri olarak tanımlanıyor. Yalnız bunu Türkiye'de bolca satılan A M G donanım paketli Mercedes modelleriyle karıştırmamak gerekiyor. Çünkü C dört yüz elli A M G'nin altyapısında C altmış üçten gelen birçok özellik var. Önce tasarımdan başlayalım. Standart bir C serisine göre ön tasarımdaki farklar tek çıtayla ikiye ayrılan ızgarası ve daha büyük hava girişlerine sahip tampon olarak özetlenebilir. C altmış üç A M G kadar vahşi olmayan sportif burun yapısı otomobilin karakteri hakkında ilk ipuçlarını veriyor. Ön çamurluklardaki A M G logoları ve arka tampon köşelerindeki girintiler de profildeki ipuçlarını oluşturuyor. Arkadan bakıldığında ise çiftli egzoz çıkışları, bagaj üstü spoiler ve difüzör görünümlü tampon yapısı ön tasarımdan daha sportif hisler uyandırıyor. Tabi sol köşede C dört yüz elli ve sağ köşede de formatik yazısı otomobilin potansiyelini anlatmayı daha iyi başarıyor. İç mekanda ise kırmızı dikişli deri kaplamalar, alüminyum pedallar gibi detaylarla yetinilmiş. C dört yüz elli A M G temel altyapısını C serisinin A M G'ler hariç en güçlü versiyonu olan C dört yüz Formatik'ten almış. Tabii A M G mühendislerinin eklemeleri çok önemli bir yer tutuyor. C dört yüz elli A M G'nin kaputunun altında üç litre hacminde çift turbo beslemeli benzinli bir V altı yatıyor. C altmış üç A M G'nin V sekiz motorundaki birçok teknolojiyi kullanan V altı motor verimlilik açısından da oldukça iddialı. Elektronik yazılımı yenilenen ve turbo basıncı arttırılan motor üç yüz altmış yedi beygir güç ve beş yüz yirmi newton metre maksimum tork üretiyor. Üstelik maksimum tork değerine iki bin devirde ulaşıyor ve dört bin iki yüz devre kadar da sabit olarak bu torku üretiyor. Bu hatırı sayılır çekiş gücünü tekerleklere aktarmak için A M G'nin tersine yedi ileri vitesli tork konvertörlü otomatik şanzıman tercih edilmiş. Elbette bu şanzımanda da daha hızlı ve net vites geçişleri için A M G dokunuşları söz konusu. Peki bu ikili neler hissettiriyor? Tamam, C altmış üç kadar hızlı ya da vahşi değil. Sesi de daha kibar ama hiç de yabana atılacak bir ikili değil. Saatte yüz kilometre hıza dört nokta dokuz saniyede çıkabildiğini ve son hızının da saatte iki yüz elli kilometrede elektronik olarak sınırlandırıldığını söylemem performansla ilgili fikir verir sanırım.
Tabii performansının ve sürüş keyfinin zirvesine ulaşmak için A M G'ye özel sürüş programları arasından Sport Plus'ı seçmek gerekiyor. Bu sayede motor, şanzıman, direksiyon ve süspansiyon en sportif tepkileri verecek ayarlara geçiyor. Gaz tepkileri gibi vites değişimleri de hızlanıyor. Tabii özel egzoz sistemi de daha yüksek tondan şarkı söylemeye başlıyor. A M G Dynamic Select adı verilen bu sistemde Eco, Comfort, Sport ve Individual modları da bulunuyor. Böylece farklı şartlara uygun karakteri seçmek de mümkün hale geliyor. Eco modunda şanzımana eklenen Sailing modu sayesinde saatte altmış ile yüz altmış kilometre arasında sürücü gaz pedalını bıraktığında şanzıman boş vitese geçerek aracın süzülerek ilerlemesi sağlanıyor. Sistem devredeyken gösterge tablosunun içindeki ekranın sol köşesinde bir yelkenli motifi çıkıyor. Gelelim dört tekerlekten çekiş sistemine. Elektronik kontrollü formatik motorun sağladığı çekiş gücünün yüzde otuz üçünü ön, yüzde altmış yedisini ise arka aksa yönlendiriyor. Böylece performanslı kullanımlarda arkadan itişe yakın hisler ve dinamizm sağlanıyor. Buna karşılık ön tekerleklerde de çekiş olması özellikle ıslak ve kaygan zeminlerde sürücünün işini kolaylaştırıyor ve riskleri azaltıyor. Faro'nun virajlı dağ yollarında sistemin ne kadar iyi çalıştığını bolca test etme fırsatı buldum. Ayrıca virajlarda daha sportif sürüşe imkan sağlayan ve E S P sistemiyle çalışan dinamik viraj yardımcısı da kritik durumlarda kendini hissettiriyor. Tabii bu aşamada bütün iyi notları formatik ve E S P'ye dağıtmak haksızlık olur. A M G mühendislerinin C altmış üçten aldıkları parçalarla elden geçirdikleri süspansiyon da işini gayet iyi yapıyor. Elbette C altmış üç A M G'den daha konforlu ve onun kadar sportif değil. Ama sportiflik, konfor ve güvenlik dengesi çok iyi kurulmuş. C altmış üç A M G'den alınan A M G Ride Control adını taşıyan ayarlanabilir süspansiyon sisteminde üç sertlik ayarından biri seçilebiliyor. Ayrıca ön ve arka tekerleklerde daha fazla negatif kamber açısı ile yanal tutunma özellikleri de arttırılmış. Fren sistemi güven verirken direksiyon sistemi ise Mercedes modellerinde pek alışık olmadığımız kadar direkt ve hızlı çalışıyor. Beni en çok etkileyen donanımlardan biri Head-Up Display oldu. En gerekli bilgileri ön cama yansıtarak sürücünün gözlerini yoldan ayırmamasını sağlayan sistemin görüntüleme performansı ve renkleri çok iyi ayarlanmış. Güneşli havalarda bile bilgiler çok kolay okunuyor. Sonuç olarak Mercedes C dört yüz elli A M G Formatik, sportif ama performansı korkutucu olmayan, istendiğinde konforuyla tatmin ederken dinamizmi de elden bırakmayan özel bir otomobil isteyenlere hitap ediyor.